Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Davetsiz Misafir programı olarak il il gezmeye, o bölgede kendi alanlarında güzel işler yapan girişimcilerimizi ve onların markalarını sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Zonguldak'tayız. Yanımızda genç, başarılı bir girişimci sevgili Özgür Kadam'la birlikteyiz. Peki neredeyiz, nasıl bir yerdeyiz, bu bölgeye sunduğu hizmet ne? Onu birlikte değerlendireceğiz. Tabii genç girişimcimizin hedeflerini ve başarı hikayesini de konuşarak. Merhabalar Özgür Bey.
Merhaba Cengiz Bey.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum. Siz hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Yoğun bir dönemde bizi kabul ettiğiniz için. Şimdi Zonguldak dedim ama nerede olduğumuzu sizden alalım. Burası konum olarak ve doğal güzellik olarak özel bir yer aslında.
Evet Cengiz Bey. Bugün Zonguldak Gökçebey Bakacakkadı beldesindeyiz.
Hı hı.
Küçük ve şirin bir beldemizde bu işi yapmaya başladım.
Hı hı. Hı hı. Bu işle mi başladın? Yani yeme içmeyle mi başladın? Öncesinde de bir çalışma hayatın var mıydı?
Yok. Öncesinde birçok yerde daha ticaret yaptım.
Farklı sektörlerde, evet.
Evet. Kıraathane, dolmuş işletmeciliği.
Hı hı.
Babam zaten dolmuş esnafı.
Hı hı.
Amcam ticaret taksici.
Hı hı. Hı hı.
Birçok işletme yaptım. En son bir sene önce burayı açmaya karar verdim. Burayı açtım.
Buranın adı nedir?
DÜRÜMCÜNÜZ Fast Food, Sokak Lezzetleri.
Neresindeyiz bulunduğumuz yer?
Bakacakkadı Merkez.
Hı hı.
Bakacakkadı Merkez.
Merkezdeki ana cadde üzerindeyiz zaten.
Evet efendim.
Aynen. Şimdi tabii ki dürüm üzerine. Lezzetimiz dürüm.
Evet efendim.
Ama nasıl bir dürüm, ne dürümü, hangi eti kullanıyoruz, nasıl hazırlıyoruz? O dürümün öyküsünü de sizden alalım.
Tabii. Dönerle başladık bu işe.
Hı hı.
Tavuk dönerimiz %70'i göğüs, %30'u but şeklinde olmak üzere tavuğumuz marine ediliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Özel baharatlı soslarımızla hazırlanıyor. Bir gün sosta bekletilip dönerimizi diğer gün tezgahımıza çıkartıyoruz.
Hı hı. Çıkartıyoruz, evet.
İş yerimizde paket servis ağırlık olmak üzere içeride müşterimiz de bulunmakta.
Hı hı. Kaç kişi ağırlayabiliyoruz?
Yaklaşık bir 30-40 kişilik bir evet, ağırlayacak kadar yerimiz var.
İyi, ağırlayabiliyoruz. Hı hı. Kaç kısımdan oluşuyor mekanımız? İç kısım var.
İç kısım, dış kısım ve bahçe olmak üzere evet 3 kısımdan oluşuyor.
Kısım ve bahçe kısmı olmak üzere değil mi? Üç kısım. Hı hı. Oldukça ferah, açık alanda güzel bir sunum yapıyoruz.
Evet.
Hı hı.
Evet efendim. 30-40 kişi ağırlayacak şekilde yerimiz mevcuttur.
Hı hı. Haftanın kaç günü hangi saatler arasında açığız?
Efendim sabah 8'de açıyoruz, dönerimizi takıyoruz.
Hı hı.
Yaz aylarında gece 12'ye kadar hizmet vermeye, kış aylarında 7, akşam 7, 8 gibi bitiriyoruz.
Bitirdik yani. Hı hı.
Bölgenin şeyine göre devam ediyoruz, alışverişine göre.
Aynen öyle. O zaman sezonunuz yazın daha yoğun.
Tabii, tabii kesinlikle.
Hı hı. Kimler geliyor? Neden burayı tercih ediyorlar? Bu dürümünüzle ilgili geri dönüşler alıyorsunuz. Ne söylüyorlar?
Efendim öncelikle burası ana yol kenarında kaldığı için Ana yolunda kenarında kaldığı için güzel bir yer.
Hı hı. Hı hı. Gelen geçen görüyor zaten.
Mevki olarak da güzel. Evet. Çoğu ilimizi birbirine bağlayan bir beldede, evet, noktada buluşuyoruz burada.
Noktada, evet. Hı hı.
Amasra, Bartın, Sinop, Samsun, Trabzon tarafına giden yolumuz, Karabük aynı şekilde Çankırı tarafına giden illerimize orta noktadayız.
Hı hı. Hı hı. Dayız. Buranın halkı da tabii geliyor, sevdi gençler.
Tabii ki, tabii ki gençler, iş arkadaşları, evet, aileler, her türlü konaklamaya yerimiz vardır, mevcut vardır.
Hı hı. İşlerimiz, aileler. Hı hı. Var. Çok güzel. Peki sunumlarınızı sadece dürüm şeklinde mi yapıyoruz?
Yok, hayır, paket servisi de var.
Hı hı. Hı hı.
Burada dürüm ve ızgara çeşitleri, evet.
İşte ızgarada neler var?
Efendim köftemiz var, sucuk, Adana dürümümüz var, tavuk şiş, tavuk pirzola, kanat ızgarada, mangalda bunları mevcut.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İlk ağırlığımız tavuk dürüm üzere olmak üzere ızgara çeşitlerimize devam ediyoruz.
Hı hı. Seçenek olarak sunuyoruz. Şimdi dürümümüzün yanına neler sunuyoruz?
Evet, evet efendim.
Bu bir menü şeklimiz.
Evet, menü ayrı içeceği meşrubatını seçebiliyor.
Hı hı. Olabiliyor, seçebilir aynen.
Bizim ağırlığımız tavuk dürüm, patates chips, tatlı menü olarak gönderiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hangi usulle yapıyoruz dürümümüzü?
Hatay usulü, evet.
Hatay usulü, onu da belirtelim. Özel soslarınızla.
Evet, özel sos.
Biraz da lezzeti o katıyor.
Tabii baharatlarımız var.
Hı hı. Hı hı. Peki bu döner lezzetinde pişiriliş, kesiş, sunuş her şey önemli değil mi?
Tabii, tabii ki, kesinlikle.
Nasıl pişmeli?
Kısık ateşte, yüksek ateşte pişip içi çiğ olmaması lazım mesela.
Yavaş yavaş kısık ateşte pişerse.
Tabii, tabii kısık ateşte daha lezzetli, daha güzel pişmesi lazım. Uzun saatlerde pişmesi lazım.
Hı hı. Hı hı.
Dışı pişip içi pişmediği zaman olmuyor.
Hı hı.
Lezzeti tutmuyor.
Tutmuyor. Paket servisimizde gün boyunca var mı?
Tabii ki, tabii ki.
Hı hı.
Gün boyu akşama kadar, sabah dükkanımızın açılıp akşam kapanış saati boyunca paket servisimiz mevcuttur.
Hı hı. Mevcuttur. Kaç kişilik bir ekiple nasıl bir iş bölümünüz var?
Evet. Burada 5 kişiyle çalışıyoruz efendim.
Hı hı.
5 kişiyle çalışıyorum. Döner ustamız var. Ben varım.
Hı hı.
Ben etrafı kontrol ediyorum şef olarak.
Hı hı.
Evet, başındayım.
Başındasınız her şeyin.
Aynı şekilde dönerim yapıyorum.
Hı hı.
Döner ustamız var. Tezgahtar elemanımız var. Kasada duran kardeşim var.
Hı hı.
Hepimiz aile olarak çalıştığımız için.
Evet, paket servisi yapan var. Herkes yapıyor zaten.
Evet, evet. Paket servisi çalışan arkadaşlarımız var.
Hı hı. Var. Bu kadar özverili çalışma ve bu bölgeye hizmet etmen çok değerli. Bunu da yansıttığın için çok sağ ol. Ayrıca misafirperverliğin için de çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.